Şeker hastası olanlar var. Oruç tutamadılar. Ne yapmaları gerekiyor? Paraları varsa imkanları günlüğüne en az yedi buçuk liradan efendim işte yedi buçuk de düz hesap durumu müsa En azı yedi buçuğu düşmemek üzere günlüğü kaç gün? 29 gün çekti bu sene. 29 kere işte her gününe yedi buçuk en az. Ama ben 20 vereceğim günlüğüne. Anneli tutulmaz. Femen tatavâ hayran fevû hayrûlle. Hayrını artıranın Allah ecrini artırır. İstersen günlüğüne 100 milyon ver. Param çok varsa ver. Ama en azı yedi buçuğu düşmemek güzel Hoca ben yedi buçuk falan günlük veremem. E veremezsen Allah da bir şey sormuyor, istemiyor. Tamam hastasın, oruç tutamadın. Allah da buna bir ceza yazmıyor. Ama gününü hesap edeceksin. Her güne ne vereceksin? Fidiye. Bunun adı fidiye. Fitre başka. O senede bir. Fidye başka. Fitre sağlam, sakat herkes veriyoruz. Fidye oruç tutamayan bunu fidye olarak, kefaret olarak onun yerine verecektir.